Gelince senin tarafa doğru.
Düşmem ben.
Çekiyorum. Bendesiniz. Çekiyorum. Bir daha çekelim. Mert Bey, bir sorun varsa. Çekiyorum.
Allah çektirmesin Hüseyin abi.
Abi cümlemizi.
Başkanımız Mustafa Göçmen'e ve şenliğin fikir babası üyemiz Gökhan Türk'e teşekkürü bir borç biliriz. Bu şenliğin hedefi Kaz Dağları'nı ve doğa sporlarını tanıtmakla beraber yörenin önemli bir ürünü olan elma tanıtımını da gerçekleştirmektir. Böylece yörede doğa turizmini desteklemekle beraber ulusal ve uluslararası pazarda yöreye özgü elmayı tanıtmak hedeflenmiştir. Kulübümüz bu amaca ulaşmak için ilerleyen yıllarda şenliği çok daha büyük ve görkemli bir organizasyona çevirme çalışmalarına da şimdiden başlamıştır. Bu kapsamda Kaymakamımız Alper Taş ve Belediye Başkanımız Sayın Mert Uygun'dan da desteklerini beklemekteyiz. Ayrıca aramızda değerli bir projeye imza atmış dağcı bir arkadaşımız bulunmakta. Dağcı Melek Kıyı Aydın. 2000 2017 yılından itibaren 81 ilde 81 zirve hedefiyle il il dolaşıp buralardaki yüksek noktalara tırmanış yapmaya başladı. 5 yıl süren bu maceranın ardından Anadolu Parsı ünvanını alarak projesini başarıyla tamamlayan Dağcı Melek Kıyı Aydın Hanım'ı gerek kendim ve gerekse Çanakkale Rotamız Çırpılar Dağcılık ve Doğa Sporları Kulübü adına tebrik ederim. Kendisini candan kutlar, yeni projelerinde başarılar dileriz. Şimdi pastasını kesmek üzere Anadolu Parsı Melek Hanım'ı davet ediyorum.
Bravo.
Çekim, acele etmeyin, bir çekim yapalım.
Evet, alkış.
Kesmiyor, bıçak kesmiyor.
Yok ya, yok. Siz yiyebilirsiniz kendiniz.
Buraya bak, buraya bak şimdi.
Evet.
Bir bıçağı tutar mısınız birlikte? Tamam.
Ben tebrik edeyim. Hadi hayırlı olsun inşallah.
Tamam. Evet. Kim verecek şimdi?
Evet, devam edelim.
Anadolu Parsı Melek Kıyı Aydın'a Çanakkale Rotamız Çırpılar Dağcılık ve Doğa Sporları Kulübü olarak hazırladığımız plaketi vermek üzere Sayın Kaymakamımız Alper Taş'ı davet ediyorum.
Mikrofonu açık. Oraya versek miydi? Belki bir şey söyleyebilir. İstersen onu ver bana bir şey. Şöyle bir saniye, bir saniye. Evet.
Başkan nerede?
Evet.
Mustafa. Mustafa Başkanım.
Mustafa gel. Gel Mustafa.
Tamam. Evet, teşekkür ederim.
Değerli misafirler, şimdi en güzel elma seçimi yapılacak. Yarışmacılara başarılar diliyorum. Jüri üyesini davet ediyorum.
Evet Süleyman Bey, Sayın Hocam. Sezai abi burada mı? Sezai abi. Sezai abi. Yok. Hocam hoş geldiniz. Evet, buyurun. Şöyle geçelim, şöyle. Evet, sıradan başlayalım. Bir bakalım. Kes bir dilim kes. Süleyman Bey bir tadına baksın. Bir tadına baksın yani. Çok şöyle ince bir dilim, ince bir dilim, ince bir dilim. Adam yoksa akşama yemek yemez. Bir de şuradan şey yapalım.
Şeyine göre, aromasına göre.
Çekin biz tadına baksın ya.
Kaliteye, aromasına.
İnce olsun. Hangisi oldu? Jüri zorlanıyor. Öyle bir güzel ki elmalar zorlanıyor jüri. Anlaşamıyor. Şimdi kavga çıkmasa iyi. Evet. Bir. Evet, birinci olarak elmamız, en iyi elmamız, en iyi üreticiyi çağırıyoruz. Bu kasa kimin? Üreticiyi bulalım bir de. Evet. Bu kasa kimin?
Hakan Bey.
Aha! Torpil mi yaptın muhtar? Şöyle muhtarım teşekkür ederiz.
Muhtarım.
Orada duralım. Evet. İkinci en iyi elma. Bu kasa kimin? Evet, bu mavi kasa.
Büyük mavi kasa.
Mavi kasa.
Mehmet abi senin mi? Çankaya burada gelmemiş, getirmemiş yani.
Aslan aslan. Neyse. Gelirse alırız. Evet, üçüncü olarak da bunu seçtik. Evet. Golden elma. Bunu kasa kimin? O da mı senin? O da bize mahvetmişsin ya sen. Söyleseydin bari. Teşekkür ederiz. Evet, devam edelim.
2022 yılı en iyi elma üreticisi Enver Şen'e plaketini vermek üzere Belediye Başkanımız Mert Uygun'u davet ediyorum.
Abi böyle gel. Çıkın, çıkın, çıkın.
Artık şu elmanın başında yapsanız daha iyi. Güneş yüzünüze vursun.
Gerçekleştirilmesinde katkılarından dolayı Sayın Belediye Başkanımız Mert Uygun'a plaketini vermek üzere Çanakkale Rotamız Çırpılar Dağcılık ve Doğa Sporları Kulübü Başkanı Mustafa Göçmen'i davet ediyorum.
Sorry.
Şimdi yemeklerimizi yedikten sonra akşam Elma Güzeli seçimiyle beraber bir müzik dinletisi olacak. Sizlere afiyet olsun.
Arkadaşlar, kıymetli misafirler, çok teşekkür ederiz. Birazdan yemeğe geçiyoruz. Yemekten sonra bir elma güzeli seçimimiz var. Daha sonra da bir müzik dinletimiz var. Her şey için misafirlere teşekkür ediyoruz. Dışarıdan gelen misafirlere teşekkür ediyoruz.
Afiyet olsun. Kaplar orada çöp tenekesi var. Çöp poşeti.
Birazdan ben gidebilirim yani.
Pardon.
Şeker koması. Hiç sahneye onu da yersem tamam artık. Ben şurada bayılabilirim. Direkt şuraya bayılabilirim yani.
Mehmet Bengi anam bu.
Teyzem ver elini bir öpeyim seni şöyle mübarek elini.
Çok sağ ol, Allah razı olsun.
Bismillahirrahmanirrahim. Eller buz gibi olmuş ama. Elleri üşümüş.
Bekliyorum ben bu dağcıları bekliyorum.
Maşallah teyzeme. İyisin değil mi teyzem?
Ayaklarım görmüyor.
Sağlığın iyi değil mi ama ya? Kendi iyi hissediyor. Olsun ya, belli bir yaştan sonra her şey çıkıyor. Hastalıklar çıkıyor. Bel ağrır, bacak ağrır, kollar ağrır. Rabbim şifa versin. Afiyet olsun.
Bakalım ben çıkmayayım, üstüm çok kötü.
Gel gel. Buradan üstten üstten gel. Gel böyle geç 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 geç. Hatıra bunlar bak. Başka bir şey değil yani. Burada güzel çıkıyorsun ama. Videoda. Yaklaş. Yaklaş ateşe yaklaş. Nasıl ama ateş? 10 numara değil mi?
Büyük ateşi de bekliyoruz ortaya.
Tabii olacak olacak.
Kedileri yemeği beğenmemiş.
Beğenmemekle alakası Glutensizlik yaptılar.
Kendi yemeğini yiyor.
Gluten
Öyle mi?
Ne yapıyorsun anne? Glutensiz zaten. Beğenmemekle alakası yok.
Köye gezmen gelmiş.
Okula gittiğim aynı sınıftan ayrıldı. 3-4 ay geldi, ondan sonra gitti o. Balıkesir'de gitti. Biz aynı sınıftaydık, o teknik şeye geçti.
Yani Bayram'ın ilk mezunlarından.
Teşekkür ederiz başkanım. Sağ ol başkanım. Vay Mehmet abi.
Hazırız başkanım. Hazır. Patates deyin.
Arkadaşlar hazır mıyız? Hayır değil.
Hazırız başkanım. <laughs> Başkanım. Çok güzel derse ellerinize kollarınıza sağlık. Allah razı olsun. Çorba 10 numara yalnız. Tatlı güzel, pilav güzel, çok güzel.
Görevi başarıyla.
Evet, hallettiniz. En son siz yiyorsunuz değil mi?
Çok güzel, süper oldu.
Güzeldi her şey. Her şey çok güzeldi Ayşe Hanım.
Ellerinize sağlık.
Evet Ayşe Hanım, çok güzeldi her şey.